Dibine.
Dolduruyorum.
Markete geçerse söyle ama.
Oğlum Esra ilk defa şeflere sarılıyor lan.
Düşman kaldı.
Tövbe tövbe.
Burada burada.
Spike yerleş. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananın orada ödüm koptu.
Yürü git.
Short'ta. Dönüyorlar ha, dönüşü az.
Kafadan.
Neyse B K solundayım, aşağıda kaldırırsın.
yüz yirmi, yüz yirmi yedi Cypher. Nice.
Arka var.
Girdim. Yüce son.
Arka geldi.
Hayır, Yüce demişim.
Al bakayım.
Bir düşman kaldı.
Böyle inersin.
Abi çözemez.
Dibine.
Ne?
Tek tabanca.
Spike yerinde.
İzini buldum.
Çözemez.
Var çekti. Ama yaralamıştır.
Yaralamış.
Bir düşman kaldı.
Şöyle.